Kapı hoş geldiniz. İnşallah. Altında yarışıyor. Dana kıyma altında yarışıyor. Çek. Daha iyi olacağız inşallah. İyi mi? İnşallah. Eyvallah. Eyvallah. Allah emanet olun. Sağ olun. <laughs> tamam neyse. <laughs> İki öke olduğunu niye söylüyorsun abi? Hadi hadi hadi. Rahatsız olmayın lütfen rahatsız Hoş bulduk. Hoş bulduk. Nasılsınız? Hayırlı Eyvallah. Eyvallah. Bir kere sizin girmek istiyorum Gel abi gel. Ne <laughs> demek Sen artık benim bak. Sen benim ben. sol kolum. Tamam mı? Kameram